Dur, dur, dur. Merhaba Ahmet. Aa. Nasılsın? Git buradan öf. beğendin mi? <laughs> gel gel biraz daha kokulu, gel. Aa bayıldı ya. Hadi arkadaşım saklanalım şuraya.

Ne oldu size? Çocuklar! İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Ah. Ah. Çocuklar kendinize gelin. Ah. Bu sesler de nereden geliyor? Aa. Ahmet ne oldu? Aa. Neden bağırıyorsun? Ah, çocuklar. <laughs> Bu ne? Ah, Bu kanatlar beni. da ne? Ay vaktir olmuşlar bunlar. Ver <laughs> burada. Ah. Ah, Ahmet. Aa. Fatma sen de mi oldun? Ay Fatma da olmuş. Ne yapacağız şimdi? Ahmet. Ay Ahmet onu Olamaz. Fatma kızım nereye gidiyorsun? Aa Fatma uçuyor. Fatma uçuyor gidiyor. Hülye sen nereye gidiyorsun? Aa Hülye de uçuyor gidiyor. Hülye de uçtu gidiyor. Ne oh. oh. oldu bana? Ay ne kadar çirkin olmuşsun ya. Çocuklar seni vampire çevirmiş. Ama değişik bir vampir. Ah, Korkunç. Korkunç. ben Esim... hiç kötü değilim ya. Hiç kötü hissetmiyorum kendimi. Ahmet kendine haberin yok. Ah. Enişte kaçayım. Ne yapacağım şimdi ya? Allah Allah ne yapmam gerekiyor acaba? Ah Evet benim sihirli içeceğim vardı. Bunu Ahmet'i e içireyim. Düzelsin kendine gelsin. Hadi bakalım. Hadi götürelim. Götürelim de kendine gelsin. Ahmet ne yapıyor acaba? Oturuyor daha hala. Ay Ahmet daha hala düzelmemiş. Evet. Bu hemen içeceği. Sihirli içecek bu arada bu. Bunu içireceğim. İnşallah düzelir. Allah Ahmet ay korkuyorum. Elif falan ısırma tamam mı? Ha bakalım Ahmet. Ah. Ay. Ah. Ahmet Ahmet kalk Ahmet. Ay düzeldi şükür. Ay. Ha, ah. Ahmet vampir Yo. oldun. Evet onu hatırlıyorsun değil mi vampir olduğunu? Yok hatırlamıyorum en son mi, mi tablet mi ne geldi. Evet o gelmişti. Kokudan bayıldığımı hissedim. Ağır bir kokudan. Evet. Ondan sonra neler oldu hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya çocuklar vampir oldu onu. Aa, ben de mi oldu? mi yaptı yoksa onlar? Evet ısırdı. Isırdılar seni vampir oldu. Nerede? Ya uçtular gittiler. Nereye gittiler bilmiyorum yani Ahmet. Ben onların gideceği yere gidiyorum. Hadi Devlen gel. Bir yere gidelim. Yani. Hadi gel bulalım. Nerede acaba? Tavamda mı? kabın üstünde mi? Bundan mı verelim? Evet ondan verelim en iyisi. Hadi sen düzelirse onlar da düzelir. Hadi bakalım ya sesleri duyuyor musun? Ay. O sesleri geliyor burada. Her yeri haşettiler galiba. Aa bak biri burada. Nerede? Tavanda mı? İşte kapının üstünde. Hülyesi nerede? Hülyesi de burada bak. <tık tık rolling> ah, Daha... Fatma, Fatma'ya bak, kapı üstüne çıkmış. Hemen içir Ahmet düzeltin. Ay ne yapıyor oralarda? <laughs> Sonra da bir şey gel. Hülyesi ye. iç anneciğim iç iç iç. Ne oldu bize? Hatsuma in anneciğim artık düzeldi. Uh, Hulusi de düzeldi. Ah. Ah evet. vampir olmak güzel miydi? Evet. Ya neresi güzel ki çirkin oluyorsunuz öyle. Uçmuş anne mu? Evet uçturdunuz gittiniz havalandınız babanızda vampir ettiniz hatırlıyor musunuz onu evet vampir oldu babanızda bunlar ne kadar enerjik benim hiç halim kalmadı. bir de başımıza bu geldi bunu da başardık evet. ay çocuklar bunları size kim yaptı <gülüyor> <gülüyor> o nerede peki saklanmıştır <laughs> onu nasıl kovacağız nasıl kovacağız onu benim ya neredeydi nereye gitti acaba Nereye evet. gitmiş olabilir Ahmet? Tuvalet. <laughs> Tuvalete saklanmış olabilir. Evet. Hadi, sifonu çekelim, evet, evet. Hadi gelin. Kesin tuvalette başka bir yere gidemez. <laughs> Ahmet gördün mü buradalar. Allah, hemen çamaşır suyunu dök de gitsin öyleyse. Evet çamaşır suyunu dökelim. Zehirlensin de gitsinler. Hadi dökülüyse. Ha dök dök dök. Evet gel, gel, gel küçüldüler gel, gel, küçüldüler. Kapat ve şu şarı çek. Evet. Ha, kapıyı yurduk. Evet gitti. Gitti gitti şükür. Hadi hadi gitti. gidelim gel. Odamıza gidelim hadi. Koşun koşun koşun. Of. Oh. Gitti Ahmet. Şey Zehirlendiler gittiler.